Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Hazırsanız ons altın videomuza başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, sizlere tam olarak dört tane analiz göstereceğim. Bunlardan ikisi kısa vade analiz, diğer ikisi de uzun vade analiz. Daha önce gösterdiğim analizleri de göstereceğim. Arkadaşlar bakın, bu kısa vade analizden başlayalım. Şimdi Elliott dalga teorisine göre beşinci dalganın içi bitti ve A B C yükselişini yapıyor. Bu grafiği sizlere üç bin üç yüz kırk ikide, daha doğrusu eğitim grubumuzda paylaşmıştım. üç bin üç yüz kırk ikiden hedefim üç bin yüz seksen dört bölgesiydi. Daha sonrasında beş dalga tamamlandı ve A B C yükselişini yapıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, bu A B C yükselişini ben normal şartlarda üç bin yüz seksen dörtten bekliyordum. Fakat burada da böyle bir destek vardı. Yani üç bin yüz seksen dört ile üç bin yüz elli iki bölgesi aralığından bir yerden A B C yükselişini bekliyordum. Bu haftada bu yükselişin devamını bekliyorum arkadaşlar. Bunu da size şimdi, e, bu videoda gösteriyorum. Arkadaşlar bakın, üç bin yüz seksen dörtten beklediğim yer burası, fakat üç bin yüz elli beşten yükseldiği için bu A dalgasını şimdi buraya taşıyorum. Yani benim yükselti, beklediğim yükselti seksen dolarlık civarında bir yükseklik arkadaşlar. Ondan sonra bir düzeltme dalgası ve sonrasında <clears throat> e, seksen dolardan daha fazla bir yükseliş bekliyorum. Şimdi bu A dalgası tahmini olarak üç bin iki yüz otuz bir üç bin iki yüz otuz altı bandına kadar gelebilir. Ondan sonra bir düşüş dalgası olabilir. Yani bu B dalgası ne kadar düşer tam bilmiyorum. yirmi otuz dolarlık rakamlar artık ons için gerçekten çerez parası gibi bir şey. Ee, çerez gibi geliyor arkadaşlar. Yani ons altında otuz dolarlık yanılma payları oluyor maalesef. Ona bir şey diyemiyorum ama hedefler yüzde doksan beş civarında geliyor. Şimdi ons altında bu haftada yükselişin devamını bekliyorum. üç bin iki yüz otuz bir otuz altı bandına kadar gelip ondan sonra karar verecek. B dalgasını yapar mı yapmaz mı? O zaman karar verecek arkadaşlar. Bence şu şekilde bir grafik görebiliriz. Yani B dalgasını üç bin yüz seksen dörde kadar getirip buradan tekrar yükseliş olarak C dalgasını getirebilir. Yani üç bin iki yüz elli dörtler, üç bin iki yüz doksan sekiz hatta üç bin üç yüz kırk iki bölgeleri, bunlar çok önemli. Ons altının en önemli dirençleridir. Elliott dalgasının da en önemli dirençleridir.
Şimdi ons altına dikkat edeceğimiz nokta üç bin yüz seksen dört ve üç bin yüz elli ikinin üstünde mi? Eğer üstündeyse pozitif olarak bakabiliriz. üç bin iki yüz elli dördün altında mı veya üç bin iki yüz doksan sekizin altında mı? Bu rakamlara yaklaştıkça da negatif olarak karşımıza çıkabilir. Bunu sayı, saatlik grafiğe göre takip edebiliriz. Altında kapanışlar negatif olur arkadaşlar. Üzerinde saatlik kapanışlarda ise pozitif olur. Şimdi bu rakamları not aldıktan sonra diğer bir grafiğe geçebiliriz arkadaşlar. Elliott'ta e, düşüncem budur arkadaşlar. Şimdi diğer grafiğimize bakalım. Diğer grafiğimizi açtığımızda burada bir Tobo ekranı görüyoruz. Yani ters omuz baş omuz formasyonu görüyoruz. Bakın omuz, sol omuz burası, baş bölgesi burası ve sağ omuzumuz burası. Eğer bu grafiğe göre baktığımızda üç bin iki yüz kırk beş bölgesi üzerine atarsa ve burada saatlik kapanışlarla tutunmaya devam ederse ilk hedefimiz üç bin üç yüz dört bölgesidir. Bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, tamamen teknik formasyonlar üzerinden değerlendiriyorum. üç bin üç yüz dört bölgesi şu bölgeye gelirse çok daha net güzel bir bölge olur. Mesela zaman geçtikten sonra, mesela belli bir zaman geç-, geçince, e, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe günü denk gelirse üç bin üç yüz dört rakamını mesela yirmi iki Mayıs Perşembe günü görürsek o zaman çok daha önemli, güçlü bir dirençtir. Neden? Çünkü bu kesişim çizgilerine denk geliyor. Bunu Elliott dalga tö-, e, bunu eğitim grafiğim, eğitimde sizlere göstermiştim arkadaşlar. Tobo analizimizde sizlere söylemiştim. Ee, çok detaylı anlattığım video var yani. Onu söylemek istiyorum. üç bin üç yüz dört bölgesi önemli ilk hedefi olacaktır ons altının Tobo grafiğine göre. üç bin üç yüz otuz altı bölgesi yine önemlidir. Burada, e, diğer omuz bölgesinin hedefidir arkadaşlar. Bir diğer son hedefi ise üç bin üç yüz yetmiş altı bölgesidir. Yani Tobo grafiğine göre de hedefimiz ons altında yukarı görünüyor arkadaşlar. Şimdi Tobo'ya göre destek bölgesi yine Elliott'ın desteklerine, e, yaklaşık bir değer söyleyeceğim. üç bin yüz seksen dört bölgesi yine burada da önemli bir destek bölgesi görünüyor arkadaşlar. Bakın paralel çizgimiz oraya denk geliyor. Kısacası Tobo grafiğinde de üç bin yüz elli, e, üç bin yüz seksen dört bölgesi üzerinde kaldıkça ons altını pozitif görüyorum arkadaşlar.
Şimdi e, tekrar rakamları söylemem gerekirse üç bin yüz seksen dört bölgesi üzerinde kaldıkça ons altın ilk gidebileceği seviyelerden bir tanesi Tobo grafiğine göre takip edeceğimiz seviyeler daha doğrusu üç bin iki yüz kırk beştir. Bu bandın üzerinde de tutunursa üç bin üç yüz dört, üç bin üç yüz otuz altı, üç bin üç yüz yetmiş altı bölgesi gelebilir. Şimdi uzun vade analize geçebiliriz. Değerli arkadaşlar, ons altında sizlere iki tane analiz göstermiştim. Hemen aylık grafiği alalım ve sizlere bunu söyleyeyim. Evet, ons altında böyle bir Tobo grafiğimiz vardı. Haftalık Tobo'yu hatırlayanlar mutlaka biliyorlar. iki bin altı yüz bölgelerindeyken ons altını üç bin altı yüz ve dört bin on bir bölgesine hedef vermiştim. Bu bölgelere bir şey kalmadı arkadaşlar. İlk başta bunu söyleyeyim. Daha sonrasında bir de Elliott dalga teorisine bakalım. Bu grafiği sizlerle de paylaşmıştım arkadaşlar. Daha önceki haftalarda, hatta aylarda paylaşmıştım. Şimdi bu grafiğimize göre buradaki Elliott dalga teorisinin şu yanda gördüğünüz Fibo rakamlarımız çok önemli arkadaşlar. üç bin yüz seksen bir bölgesi daha önce kısa vade analizimde bahsettiğim nokta üç bin yüz seksen dörttü. üç bin yüz seksen bir ile arasında çok bir şey yok arkadaşlar. Bakın orta vadede üç bin yüz seksen bir bölgesi üzerinde kaldıkça ben ons altını pozitif görüyorum. üç bin yüz seksen bir altında kalırsa bir sonraki takip edeceğimiz uzun vade destek bölgesi iki bin dokuz yüz otuz altı bölgesidir. Bu bölgeyi takip edeceğiz. Bu bölge Elliott'ın en güçlü destek bölgesidir. iki bin dokuz yüz otuz altı bölgesi Elliott'ın en güçlü uzun vade destek bölgesidir. Burada da paylaştığım oklarla da görülüyor. Burası karar bölgesidir. Buranın üstü uzun vadede pozitif, altı ise uzun vadede negatiftir arkadaşlar. Böyle bir görüntü var. Şimdi burada da görmüş olduğunuz gibi üç bin dört yüz elli bölgesi ile üç bin yüz seksen bir bölgesi arasında bir bantta devam ediyor arkadaşlar. üç bin yüz seksen bir üzerinde üç bin yedi yüz on yedi ve dört bin yüz iki bölgeleri de var arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Evet, ons altını kısa ve uzun vade olarak inceledik. Son kez kısa vade analizimize bakalım ve bu şekilde kapanışı yapalım arkadaşlar. Kısa vadede en çok önemsediğim destek dirençler bunlardır. üç bin yüz seksen dört üç bin yüz elli iki bölgesi üzeri pozitif, üç bin iki yüz elli dört, üç bin iki yüz doksan sekiz ve üç bin üç yüz kırk iki bölgesi önemli dirençler arasındadır. Bu hafta bu destek dirençleri takip edeceğim. Umarım güzel, başarılı bir hafta olur. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.